Ben daha <laughs> sıra gelmemişti bana ama beş kişi içinden çıkamadınız. Farkında mısınız? Yani bence elli beş kişi olsak yine çıkamayacağız. Çünkü işin bir mantığını, mantığında gidersek bence çıkalım diye yapılıyor. Ben siyaset olarak bunun bir mantığını bulamazsınız. Ben mantık olarak gideceğim. Siyasetten hiç anlamayan bir insan olarak şunu söyleyeceğim. Bu kelime, bu kelimenin sarf edilmiş olması AK Parti'ye yaradı mı? Sorumu öyle sorayım. Bence hayır. Çünkü bu e, tartışmanın açılması AK Parti'nin e, muhalefetin göstermiş olduğu bütün göstergeleri onayladığını gösterir. Hiçbir parti bu görüntüyü vermek istemez. Kendi kitlesine ve kendi camiasına ve bürokratik kesime. Yani ben zaten seçimi kazanamıyorum. Görüntüsünü vermek istemez. Sizin hani yıllardan beri siyaset olarak söylediğiniz en önemli verilerden bir tanesi. Geçen programı da söylediniz. Bürokrat seçime gidiliyor mu, kaybedecek mi, kaybetmeyecek bakar dediniz değil mi? Tabii. Öyle demiştiniz. Bu görüntüyü asla vermek istemez. Yönetimde olan hükümet veya işte başkanlık sistemindeki bu sistemde vermek istemez. Peki o zaman neden bu tartışma açıldı? Yani bu tartışmanın ana e, nedeni ne? Daha önce de e, olan bir konuyla ilgili bu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. E, AK Parti'nin içerisindeki bir grup M H P ile ittifak yapılmasına başından beri karşıydı. Başından beri karşı. Yani bu ittifakın e, büyümeyi engellediğini, bazı blokajlar koyduğunu söylüyorlar. Israrla bunu iddia ediyorlar. Başından beri söyledikleri e, konu bu. Zaten farkındaysanız söyledikleri kelime de o. Yani işte küçük partiye e, kendimizi mahkum bırakıyoruz. Kendi e, irademizin dışında blokaj koyduruyoruz diyorlar. Bence asıl tartışmaya oradan bakmak lazım. Yani AK Parti'nin bu tartışmayı açanların büyük bir kısmı bence bu tartışmayı açmak istedi. Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı bu tartışmayı açmak istediğinden kaynaklandığını ben düşünmüyorum. Bakış açıları olarak baktığımızda, çünkü sonuçta hani e, o zaman İYİ Parti'ye de öbür türlüsü bakması lazım. Öyle bir şeyden bakmıyorlar. Onların baktıkları şey e, farklı e, oluşumlara gidemiyoruz diye başından beri itirazları buydu. İlk günden beri itirazları buydu ve bunu geçmişteki seçimler zamanında da çok fazlasıyla zikrettiler. Ve Sayın Bahçeli zaman zaman da bu konuyla ilgili çıkışları oldu. Yani bu kelimeleri sarf edenlere çok net cevapları verdi. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
Evet, evet.
Gruptan verdi ve diğerlerinden verdi.
Doğru, doğru.
Hatta isim olarak verdi. Eleştirdi. Bayağı ciddi ciddi eleştirdi.
Bence bu tartışmanın esası bu. İçerideki bir grup bunu tartışmaya açtı. Dile getirdiği olay şu değil ama. Cumhurbaşkanı şunu dile getirmiyor. Bir küçük partiyle, benden küçük partiyle işbirliği yapıyorum noktasında değerlendirerek yapmıyor. Onun söylediği şey şu. Sistemi zora soktuk diyor. Sistemsel olarak bakıyor. Onun bakış açısıyla ilgili hesabında M H P kafasında yok.
Ha.
Yani oradaki eleştirisel bakışı M H P ile ilgili değil.
Öyle, tamam. Yani M H P ile yaptığı ittifaktan rahatsız olduğu için dile getirmiyor bunu.
Değil.
Yok, o olsa bugün gidip görüşmezdi Sayın Bakan.
Sistemsel anlamda bakın, sistemsel anlamda bir görüşme var. Zaman zaman e, kamuoyuna yansıyan, e, zaman zaman kamuoyuna yansımayan bu tür olayların yaşandığını biliyoruz. Yani ben Ankara'da değilim. Üstadlar çok daha e, bu olaylara vakıflardır. Bu tartışmalar açılıyor. Zaman zaman bürokrat kesiminde, zaman zaman siyaseten de, e, hatta meclisteki e, ilişkiler bakımından da bu tartışmaların çok açıldığını biliyoruz. Peki o zaman şöyle gidelim mi? Bu tartışmanın içerisinde sonuçlara baktığınızda üçünüzün, yani herkesin değerlendirdiğinde buradan bir çıkış yoksa doğru yol nereye gidilecek? Yani yüzde elli artı birin değişmesi mümkün değilse bu tartışma iki partiyi nereye götürecek? M H P ile AK Parti nereye götürecek? Gelin onu tartışalım. Ben hani benim asıl tartışmak istedim. Çünkü diğerinin sonucu hiç kimse bulamaz.
Yani elli
Çünkü parlamenter sistemde bunu değiştirecek olan bir çoğunluk yok. Bugün e, oyunun kurallarını asla muhalefet değiştirmek istemeyecek. E, zaten M H P değiştirmek istemiyor.
AK Parti'nin de değiştirmeye gücü yetmez.
Yok, AK Parti değiştirmek istese bile yok. O zaman gelin, yani ben e, mantık olarak bunu tartışmaya açmak istemem. Çünkü e, olmayacak bir e, olayı tartışırım.
Ben de
Ama neyi tartışırım biliyor musun? Ben bu sorunun şu tarafını tartışacağım. M H P AK Parti ilişkisi siyaseten değişecek mi değişmeyecek mi? Ben onu tartışmak isterim. Ben, ben kendi açıma onu tartışayım.
değişir. Peki değişir mi?
Şunu e, söylemeye devam edeyim. Buradaki mevzu Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın e, Cumhurbaşkanı arasındaki iletişimle ilgili bir problem olduğu için olmadığını başından beri söylüyorum. Burada gidecek olan yer şu. Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanılmadığını, muhalefetin geldiği ortamlarda ve diğerlerine değerlendirdiğinizde, çünkü ittifak neyi değerlendiriyor? İki şeye odaklanmış durumda. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak, aynı anda parlamentodaki çoğunluğu kaybetmemek. Buna odaklanmış durumda. Ben size şöyle soru sorayım. Bugün seçime gidilmiş olsa, seçime gidilmiş olsa, Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmiş olsa, parlamentodaki çoğunluğu kaybetmiş olsa nasıl bir sistem yaşarsınız?
Acayip garip.
Acayip garip bir sistem yaşarsınız değil mi? Acayip garip bir sistem yazarsınız. Bugün bence tartışılan konulardan bir tanesi iki partinin de açtığı konu veya mevzu şu. Zaman zaman şu soruyu soruyorlar bana. Diyorlar ki erken seçim olur mu? Ya arkadaşlar diyorum bakın parlamenter sistem olsaydı sizinle aynı fikirdeydim. Mantık olarak baktığınızda bu tartışmanın AK Parti'ye yaraması mümkün değil. Bu tartışmayı açanlar ilk başlangıçtan itibaren durumları neydi? Onu koymuştum. Yani ortaya onu anlatmaya çalışmıştım. Bir soruyla da devam ediyordum. Diyordum ki herkes erken seçimle ilgili konu açtığında erken seçime gider mi gitmez mi hikayesine baktığınızda hep şunu söylüyorum dedim. Parlamenter sistemle düşünüp bu sorunun cevabını arıyorsunuz. Eskiden bir parti yüzde kırk yedi oy almış, örnek vereyim işte şey gibi AK Parti'nin aldığı hatırlarsanız seçimi kazandığı dönemde. Daha sonraki dönemde baktınız ki oyunuz azalıyor. yüzde kırk beş, yüzde kırk üç, yüzde kırklara kadar geldiniz. Erken seçime gidersiniz. Çünkü parlamentoda yine çoğunluğu sağlayabilirsiniz. Ama bu seç, bu sistemde eğer başkanlığı, yani başkanlık sisteminde yüzde elli artı bir al- alamadığınız erken seçime gitmenizde ise bir fantı yok ki. Siz şeyi kaybetmiş oluyorsunuz, seçimi kaybetmiş olmuşsunuz.
Peki
Niye erken seçime gidersiniz? Bir tek, şimdi niye açacağım?
erken seçim mevzusunu niye açtınız?
Buradaki bütün konuşmalarımızın içerisinde yüzde kırka düşer mi gitmez mi falan hesabının içerisinde zaten başkanlık sistemini hedefliyorsanız neye düşürürseniz düşürün kaybedersiniz. Çünkü sizin e, mantığınızla bu birbirine örtüşmüyor. Tartışmanın geçerliliği bu değil. İkinci söyleyeceğim şeylerden bir tanesi, bir tek istisnası var. Anayasa değişikliğini veya parlamenter sistem, sistemdeki çoğunluğu tamamen kaybedeceğini düşünüyorsanız seçime gidersiniz. Ama başkanlık sisteminden şey başkanlıktan vazgeçmeniz lazım. Üçüncü, bu tartışmanın belki odağında olan ve belki anlaşılması en önemli olan konu da o. Sayın Cumhurbaşkanı bu ittifakın e, oyunu arttırmak için esneme, yani daha farklı partilerin de buraya içine girebilmesi ve e, yönetimsel anlamda farklı metotlara girmeyi tercih edebilir mi acaba? Bu da tartışması gerekenlerden bir tanesi. İki siyasi partide, Sayın Cumhurbaşkanı da, Sayın Devlet Bahçeli de ilkesel olarak birbirlerinin nelere hayır dediğini uzun zamandan beri test ettiler. Yani neye kabul ediyorlar, neyi kabul etmeklerini birbirini test ediyorlar. İki siyasi parti şu anda önümüzdeki dönemin şekillenmesinde bence bir satranç oynuyorlar. Masayı devirmeden, bakın masayı devirmeden birbirlerine hamle yapıyorlar. Aynı Cumhur İttifakı'nın karşısında olan Millet İttifakı'nın yaptığı gibi. Yani H D P ile iş yaparsanız biz bu ittifakın içine yer almayız deyip başkasının işte H D P budur dedikleri oluşumların aynısını o da yaşıyor. Çünkü neden? Sistem elli artı bir istiyor. elli artı bire gidecek olan e, formülasyonlar da çok seçenekli.